Eğer temiz bir tabağa yazıp, sonra temiz bir su ile yazıyı bozup, hastanın yüzünü yıkasalar, Allah şifalar ihsan eder. Ama bu suyu içseler kalbine hikmetler dolar ve kalp çarpıntısına iyi gelir. Misk ve safran ile bir cam tabağa yazıp, gül suyu ile yazıyı bozup, yedi gün her sabah aç karnına içersen, yedi gün sonra duyduğun hiçbir şeyi asla unutmaz olursun. Bir kadeh içine misk ile yazıp, nisan yağmuru ile bozarsan ve kadehin içine İsfahan'dan gelen sürme karıştırıp, göze sürme gibi çekersen, gözün nuru ve ziyası artar, görme yeteneğin kuvvetli olur. Gece ve gündüz okumaya devam etsen, cinlerin ve şeytanların şerrinden emin olursun. Gam ve kederden kurtulursun ve nefsinin hilelerinden emin olursun. Temiz bir tabağa yazıp, sürme ile yazıyı bozup, göze sürme gibi çekersen, göz ağrısına şifadır. Her türlü hacet için ve özellikle de rızık için, sabah namazından sonra yirmi bir defa, öğle namazından sonra yirmi iki defa, ikindi namazından sonra yirmi üç defa, akşam namazından sonra yirmi dört defa, yatsı namazından sonra on defa okursun. Ancak bazı alimler bu okuma yöntemini şöyle tertip etmişlerdir ve sahih olan budur. Sabah namazından sonra on sekiz, öğle namazından sonra on sekiz, ikindi namazından sonra on sekiz, akşam namazından sonra on sekiz, yatsıdan sonra ise yirmi sekiz defa okunur demişlerdir. Bu tertip üzere okunursa sırrı esrar zuhur eder. İnsanlar yanında heybetli olur, sözü geçkin olur. Her türlü işinde Allah ona yardımcı olur ve daha birçok faydası vardır.